İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. on üç on dokuz Ağustos haftanın yıldızları kataloğu çıktı. Katalogdaki ürünleri sizler için derledik. Pril losyon bulaşık deterjanı yedi yüz elli mililitrelik on dokuz elliden on beş liraya düşüyor. Domestos ultra çamaşır suyu üç bin iki yüz kırk mililitre elli beş liradan kırk üç liraya düşüyor arkadaşlar. Pınar kahvaltı keyfi tam yağlı beyaz peynir sekiz yüz gramlık kasede satışta doksan iki elliden yetmiş liraya düşüyor. Veet klasik ağda bandı on ikili otuz beş liradan yirmi beş liraya düşüyor. Bioplus şampuan üç yüz altmış mililitre sarımsaklı kırk liradan yirmi sekiz liraya düşüyor arkadaşlar. Veet klasik tüy dökücü krem yüz mililitrelik otuz beş liradan yirmi beş liraya düşüyor. Yörükoğlu yarım yağlı yoğurt iki kilogramı kırk liradan otuz üç liraya düşüyor. Finish Quantum Max bulaşık makinesi tableti yirmi ikilisi doksan liradan altmış sekiz liraya düşüyor. Pınar Torku yarım yağlı yoğurt iki kilogramı otuz dokuz liradan otuz iki liraya düşüyor arkadaşlar. Sea Color saç boyası çeşitleri yirmi iki liradan satışta olacak. Gillette Mach üç tıraş makinesi ve ikili yedek tıraş bıçağı seksen beş liradan altmış liraya düşüyor. Kapi, Doğanay, Doğuş limonata bir litrelik dokuz elliden satışta. on T L ve üzeri alışverişlerde Maret dana kangal sucuk iki yüz gramı kırk iki liradan yirmi bir liraya düşüyor arkadaşlar. Yine on T L ve üzeri alışverişlerde Selpak parfümlü tuvalet kağıdı sekizlisi elli yedi liradan yirmi sekiz liraya düşüyor arkadaşlar. Market kataloglarını hemen sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.